O zaman sınıfa girdiğin zaman diyorum, öğretmenlik yapan öğrenci görür karşısında. Ama öğretmen olmuş olan canlar görür karşısında. Peki karşıdaki öğrenci bilir mi? Yaratan öyle yaratmış ki altı aylık bebek biliyor. Neuroscience'ı çok yakından takip ediyorum. Ee, nörobilimi, sinir bilimini. O kadar belirgin şekilde ortada ki yaratan hiçbir şey eksik bırakmamış. Onun için çok çok donanımlı bir can yolculuğu var. Şimdi böyle olunca yani nasıl bir yolculuk içinde olacaksın? Bunun farkına varmayı çok önemsiyorum ve farkına vardırmayı çok önemsiyorum. Öğretmen ve öldü diyorlar ama bir şeyler bir şeyler oldu. Ben yani kelime olarak biliyorum öldü, yok ama hep içimde işte misafirliğe gitti, bir gün sonra gelecek, iki gün sonra gelecek diye bakıyorum. Üç gün geçti gelmedi, dört gün geçti gelmedi, beş gün geçti gelmedi ve bir gün dedim ki ben annemi bir daha göremeyeceğim. Annemi bir daha göremeyeceğim. O zaman ölüm, ölüm o zaman farkına vardım. Bir daha göremeyeceğim. Ve kaç, kaçtım, mezarının başına gittim. Ve orada toprağın altında annem ve böyle kala kaldım. Annem bir daha göremeyeceğim. Annem öldü. Eve geldim. Babama bakıyorum. Diyorum Allah'ım inşallah babam ölmez. Ölüm öğrendim artık. Demek ki ölünebiliyor. Ve o gün bir şey yapmıştım. Niye böyle yapıyorsun? Bağır oğlum dedi, böyle bağırdı. Ben kala kaldım. Ve enteresan bir şekilde çocuk aklımda şuna karar vermişim. Annen yok, kimsen yok.
Ve böyle bir karar verdiğimi yıllar sonra anladım. Annen yok, kimse yok. O zaman kimsen yoksa senin bir şey istemeye hakkın yok. Sadece başkalarını memnun etmeye çalışırsın. Annen yok, kimse yok.